Evet arkadaşlar, bugün revani yapacağız. Yalnız revanimiz normal bir revani olmayacak. Üzeri krem şanti ile kremalı bir revani olacak. Evet, başlıyoruz. Öncelikle kremamızı yapacağız ki dolaba atayım ki donsun. iki paket krem şantimiz var. Klasik krema yapacağız. İki pakete bir bardak süt koyacağım ve çırpacağım. Evet arkadaşlar. Şöyle köpürene kadar çırpacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kremamız kıvamına geldi. Bunu buzluğumuza atıyorum. Bu donarken malzemeye devam. Tarifimize devam. Evet, orada o donsun. Şimdi hemen başlıyorum. Öncelikle üç yumurtamız var. üç yumurtayı çırpıyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, videonun başında şeyleri e, malzemeleri göstermedim size. İsterseniz hemen devam edelim. Şöyle bir göstereyim. üç yumurtamız var. bir su bardağı şekerimiz, bir buç, e, bir su bardağı un, bir su bardağı irmik, yarım su bardağı çiçek yağımız, bir su bardağı da sütümüz var. Aynen bu şekilde sırasıyla normal kek yapımı gibi başlıyoruz. Devam ediyoruz.
Köpürene kadar çırpıyorum şimdi. Evet, sütümüzü ilave edelim. Yağımızı ilave edelim. Evet, kızım şimdi çekimi yaparken hatırlattı. Kabartma tozuyla e, vanilyayı unuttun anne dedi. Onları da koyuyoruz. Evet. Evet, irmiğimizi de şu an ilave ettim. Unumuzu ilave ediyorum. Evet, revanimiz kıvamını buldu. Vanilyayla kabartma tozunu da ilave ediyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tur daha karıştırıyorum. Evet. İsterseniz buna biraz kokulu olsun. Bir tane portakal kabuğu rendeleyeceğim. Rendelenmiş portakalımı hemen koyuyorum. Bu zevkinize kalmış. Damak tadınıza kalmış. İsterseniz koymayabilirsiniz ama güzel bir koku veriyor. Hoş bir koku veriyor. Fena olmuyor yani. Güzel oluyor. Evet, bu kadar. Bu kadar. Çabuk hallettik. Önceden yağlanmış tepsime döküyorum. Şöyle yüksekten biraz. Evet. Harika oldu.
Evet, tamamdır. Şimdi bunu fırınıma atıyorum arkadaşlar. Bu burada pişerken biz şerbetimizi yapacağız. Evet, önceden açmış olduğum, ısıtmış olduğum fırınım yüz yetmiş derecede koyuyorum. O pişerken biz şerbetimizi hazırlıyoruz. Evet, şerbetimiz için iki bardak şekerimiz var. Hatta iki buçuk yaparsak biraz daha e, tatlı sevenler için. Şöyle yarım bardak daha ilave ediyorum. iki bardak, hatta üç yapalım bunu. Evet arkadaşlar, iki su bardağı şeker koyduk. üç su bardağı da suyumuz olacak. Evet, arıtmadan koyuyorum suyumu. Aynen bu kadar. Şimdi biraz karıştırıp ocağa koyacağım. Kaynamaya başlayınca bir üç dört damla limon sıkacağım ve şerbetimiz de hazır olacak. Evet arkadaşlar, şeker eriyince kadar şöyle bir iki tur karıştırdım. Tamam, şimdi ben bunu bırakıyorum. Kaynamaya başlayınca limonu ilave edeceğim. Kaynamasını bekle. Revanimiz pişti. Hazır. Şu an böyle delikler atacağım. Evet. Şimdi şerbetimizi dökelim. Arkadaşlar, şerbetimiz de çekti. Şimdi krem şantisini dökeceğim. Bayağı bir güzel donmuş. Fazla donmuş hatta. Şöyle üstüne yayacağım iyice. Şöyle yapacağım. Evet arkadaşlar, kıvamını buldu. Tatlımız hazır. Evet arkadaşlar, finale geldik. Hindistan cevizimizi serpip keseceğim. Servis edeceğim. Yapacak mı arkadaşlar? Bismillah. Şöyle. Evet. Şimdi bir dilim alıyorum sizin için. Şuradan önce çıkartayım bir tane kenardan. Şöyle. Evet. Nasıl arkadaşlar? Nasıl görünüyor? Şöyle koyuyorum. Tabağımıza, servis tabağımıza. Şöyle hemen sizin için. Evet, budur. Şimdiden afiyet olsun. Esen kalın, evde kalın, sağlıklı kalın.